Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 dakikada yapabileceğimiz tava böreği yapıyoruz. Şimdi malzemelerimiz dereotu, yeşil soğan, kuru soğan, kaşar ve içine sürmemiz için gereken karışım. İçinde süt ve sıvı yağ var. Kendi göz kararınıza göre yapın yani. Şimdi tavamızın en altına biraz yağ koyuyoruz. Çünkü yapışmasın. Bunu biraz yayalım. Şimdi yufkamızı koyalım. Şimdi karışımımızı döküyoruz. Şimdi diğer yufkamızı dörde bölüyoruz. Elimizle bölelim. Şimdi üç parçamızı buraya koyacağız. Şimdi malzemelerimizi katalım. Şimdi son kalanını da buraya koyuyoruz.
Şimdi pişirelim. Delik. Şimdi pişirelim. Şimdi çeviriyoruz. Şimdi tabağa koyduk, ters çeviriyoruz. Keselim bakalım nasıl olmuş. Bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.